Merhaba, bugün yine seçim öncesi olduğu gibi seçim sonrası da Esenyurt'tayız. Bugün burada bir seçim sonrası röportajı gerçekleştireceğiz. Biliyorsunuz Esenyurt biraz böyle heyecanlı, coşkulu bir ilçe. Diğer anketlerimizden de hatırlarsınız. Biliyorsunuz burada kent uzlaşısıyla CHP adayı olarak Ahmet Özer'i çıkardılar ve kazandı. Şu an belediye başkanı kendisi. Yani genel durumla alakalı belediye başkanının seçilmesi, seçim sonrası olaylar. Biliyorsunuz birkaç ilçede olaylar çıktı. Örneğin Van'da mazbata verilmedi, ikinci adaya verilmek istendi, ortalık karıştı vesaire vesaire. Bunları soracağız. Bakalım tepkiler nasıl? Memnunlar mı? Ya da şaşırdılar mı? Ya da bekliyorlar mıydı? Ya da farklı illerle alakalı yorumları olacak mı? Biliyorsunuz burası DEM Parti taraftarlarının ağırlıklı olduğu bir yer ki geçtiğimiz günlerde de birçok olay çıktı burada. İzlemişsinizdir mutlaka. Başlayalım, soralım bakalım neler düşünüyorlar. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Gel. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ettim.
Seçim sonrasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
O beni ilgilendirmez.
Aa, neden? Siz vatandaş değil misiniz?
İşte evet.
Oy kullanmadınız mı?
Kullanmadım.
İyi yapmışsınız, bravo. Harika olmuş. Merhaba.
Yok, ben konuşmuyorum.
Niye konuşmuyorsunuz ya? Sizi bu kadar korkutan nedir? Bu kadar çekindiren nedir yani? Oy kullanmadınız mı? Vatandaş değil misiniz? İnsanlık haklarınızı kullanmadınız mı? Yani. Merhaba, seçim sonrasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? Bunu soruyorum sadece. Cevap vermek isteyen varsa dinleyebilirim.
Vallahi düşünecek bir şey yok. Her şey meydanda işte. Her şey oldu bitti.
Memnun musunuz Ahmet Bey'den?
Şu an memnunuz ya, tabii ki canım.
Çok memnunuz. Niye memnun değiliz?
Değişmesi memnun oldum. Bir de böyle daha.
Ne güzel oldu işte böyle.
Sizce ne gibi bir etkileri olur bundan sonra?
Ya en az da rakibini kaybettirdi. En güçlü onlardı. Millete soğuk soğana çevirdiler. Ne güzel ne güzel seçim oldu yani. Memnunuz. Çok memnunuz.
Bundan sonra geleceğe dair bir umudunuz var mı?
Bundan sonra geleceğimiz daha parlak. Daha parlak. Daha Cumhurbaşkanı'na kadar gideriz artık. Bu kadar hani.
Esenyurt Belediye Başkan adayının seçimi kazanmasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
O da çok güzel oldu.
O da iyi oldu.
O da çok güzel oldu. Çok memnunuz.
Öbüründe bir kimse memnun değil de bu güzel adam çalışıyor.
Çalışkan adam.
Bir öncekinden memnun değil miydiniz?
Vallahi bilmiyorum, millet çoğu da memnun değildi herhalde, bilmiyorum.
Değişmesi iyi mi oldu?
Yok, değişmesi tabii ki iyi oldu ya.
Tabii değişim çok iyidir. Değişim devamlı iyidir. Çok iyi bir şey oldu.
Sonuçta aynı parti, değişen bir şey yok. O da aynı parti de yine değişme iyi oldu ya.
Teşekkür ediyorum.
Sen biz teşekkür.
İyi günler dilerim. Merhaba. Seçim sonrasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Her şey güllük gülistanlık oldu. Bir devir daim yapıldı. Yani 5 senede bir böyle bir devir daim yapsa bu ülke bu hale gelmez. Herkes
Arada sırada değiştirmek mi lazım?
efendim?
Ara sıra değiştirmek mi lazım?
Tabii mutlaka yani. Yani herkesin babasının yeri değil, babasının koltuğu değildir.
Arasını değiştirmesi lazım. Değişince millet daha şey olur, daha uygun olur, daha güzel işler yapılır, daha milletin menfaatine daha güzel bir şeyler yapılır. Herkes ona göre ayağını yorganına göre uzatır o zaman. Öyle değil mi?
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
He, sağ ol.
Merhaba amcacığım, nasılsınız?
Ha, sağ ol, teşekkürler.
Seçim sonrası röportajı yapıyorum. Ne düşünüyorsunuz diye.
Evet.
Nasıl oldu sizce?
Çok iyi düşünüyor. İyi, iyi oldu, güzel oldu. Emekliler bir ders verdi.
Bundan sonra emeklilerle alakalı ne olur?
Ne olacak? Aynı. Farkından bir şey olmaz yani.
Peş peşe de zamlar geldi.
Ha, peş peşe zamlar geldi tabii. Bize bir şey vermedi. Ha, alışıyor zaten, hep alışıyoruz.
Alıştık vallahi.
Yalnız değişim iyi oldu.
Peki geleceğe dair ufacık da olsa bir umut yeşerdi mi?
Umut var.
İnsanlar çünkü çok umutsuzdular.
Umut var. Umut var. Bizim açımızdan umut var. Çünkü şimdiye kadar şey oldu ya. Yani 22 senedir bir değişim olsun yani. Ne olacak? Hep yani babasının malı mı?
Da doğru söylüyorsun.
Ya yanlış mı? Ha, tamam işte.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Kızım bizim görüşlerimiz aynen.
Ha.
Aynen yani. Sen sor ben cevap vereyim.
Söylemek isterseniz tabii kime oy verdiniz bu seçimde?
Ben CHP'ye verdim. CHP'ye verdim.
Aldığım kadarıyla uzun süredir de CHP'ye oy veriyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Evet, evet, evet. Hepsine.
Teşekkür ediyorum.
Biz de doğduk duvalı yani.
Ben teşekkür ederim.
Doğduk duvalı.
Teşekkür.
Ben 65 yaşındayım.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
65 senedir ve ben ona oy veriyorum. Yani benim Ecevit'im vardı. Rahmetlik.
Tabii Allah rahmet eylesin.
Adamım oydu.
Allah rahmet eylesin.
Heh, bir şey diyeceğim.
Teşekkür ediyorum.
Oldu, kolay gelsin.
Merhabalar. Nasılsınız?
Efendim?
Nasılsınız?
Gayet iyi.
İyi, Allah iyilik versin. Umarım devam eder. Seçim sonrası röportajı yapıyorum. Seçimlerle alakalı ne düşünüyorsunuz?
Seçimlerle alakalı hiçbir şey düşünmüyorum. Gayet iyi oldu.
Sonuçtan memnun musunuz?
Oo, nasıl hem de cilat gibi.
Geleceğe dair ne düşünüyorsunuz? Bundan sonra ne olur?
Bundan sonra ne olacak? Devam edecek. Ortalığı rahatlatın. Başka bir şey yok.
Teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.
Efendim?
İyi günler dilerim.
İyi günler size de. Hayır.
Kusura bakmayın, biraz sesim kısık.
Kolay gelsin.
Siz ne düşünüyorsunuz seçimden sonrasıyla alakalı?
Seçim çok güzel geçti. Hayırlı olsun milletimize. Tabii bu DEM Parti'nin sayesiyle oldu. Sadece CHP ile olmadı. Her zaman böyle bir olsalar daha iyi olur, daha mantıklı olur bence. Ben
Teşekkür ediyorum.
İnşallah o da bizi
teşekkür ederim.
Siz ne düşünüyorsunuz?
utandırmaz. Vallahi biz ne düşünüyoruz? Hayır, Rabbim hayırlı uğurlu etsin inşallah. Rabbim hiç kimseyi utandırmasın. Hepimiz kardeşiz. Sana böyle söyleyeyim. Mesela herkes babasını tanıyor, kim ne olduğunu ne olmadığını. Yani biz de önce Allah'a güvendik, İmamoğlu'na, Ahmet Özel'e inandık ki bu yola düştük. İnşallah bizi Allah utandırmazsa onları da bizi de Rabbim hayırlı uğurlu etsin. Bunu istiyorum. Yani bu ele bir devir olmuş ki ben hiç kimseye güvenmiyorum.
Hayırlısı.
Nasıl güvenmiyorum? Hiçbir kimseye güvenmiyorum ya. Kime güvendim sırtım kırıldı. Ben bir anneyim. Ben bir anneyim. Ne diyeyim? İçim dolu, kusura bakma.
Allah bağışlasın.
Allah hayırlı uğurlu olsun inşallah. Rabbim utandırmasın. Vallahi bak İmamoğlu çok severiz. Vallahi ne bir yardımı görmüşüm. Vallahi ne bir faydasını görmüş. Her şey dünyanın malı değil.
Abla adalet olsun, yardım önemli. Yeter ki adaletli olsun.
Adalet olsun. Evet, evet.
Adalet mi? Şimdi Demirtaş gibi bir adam cezaevinde yatıyor.
Aynen. Tabii görüyorsun işte.
Mahkeme adama karar bile veremiyor.
Aynen. Adam mı öldürmüş? Hayır.
O hakim ona atıyor, o ona atıyor. Adam suçsuz, hatasız yerde yatıyor yani.
Aynen. Rabbim hayırlı uğurlu etsin, utandırmasın.
Amin. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ederim. Merhaba.
Merhaba.
Seçim öncesi de konuşmuştuk. Seçim sonrası da yine buradayız.
Tabii tabii ben fenomenim, evet. <laughs>
Dinliyorum sizi. Ne düşünüyorsunuz seçimlerle alakalı?
Ne gibi mesela sorunuz ne?
Seçim sonrasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz? İyi oldu mu? Bundan sonra ne olur?
Ya şimdi seçim bak böyle, daha önce de demiştim. Şimdi ekonomide bahsedelim. Çalışan bir devlet memuru, emekli, adam emekli kartını almış, ev sahibine vermiş. Arkadaş daha beni rahatsız etme, sen git benim paramı al bankada. Dünyanın hiçbir ülkesinde asgari ücretle emeklinin ev kirası eşdeğeri olan sadece Türkiye var. Arjantin'de var. Ama orada adam emeklinin üçte birini veriyor. Biz maalesef üçte üçünü veriyoruz kiraya. Tabi 3 ay zam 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 dedi, bir türlü 10 milyonu bulmadı. Hani Levent Kırca'nın bir şeyi var. Dördü Bolu'da trafik kazası az sonra az sonra. Sonra adam televizyonu aldı aşağıya attı, dedi da seyretmiyorum. Yani Türkiye öyle bir hale geldi ki artık bak ben bu oruçta baktım, çok yere baktım, dolaştım. Eskide yazıyordu hayrına iftar verilir. Ben bu sene hiçbir ilçede, İstanbul'un bir ilçesinde iftar verilir hayrına görmedim. Bu ne demek? Ekonominin battığı, tükendiği bir yerdir. Ha şimdi gelirse mesela Arnavutköy'ü kastedelim. Orada HDP adayı çıkartmasa Tekin Aras orada kazanmıştır. Getirdi. Boş, ben dedim bunu. Ya Allah aşkına orada da çıkartmayın ya. Adam orada 33 bin oy aldı. Tekin Aras orada seçimi kaybetti. Böyle bir siyaset çıkartmayın kardeşim. Ben eskide de dedim. Madem ki diyorsan bunların gitmesi için birbirimize iletişim kuralım. Yardımcı olalım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ettim.
İyi günler dilerim.
Görüşürüz.
Merhaba. Seçim sonrasıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Seçim sonrası ben emekliyim.
Yani seçim sonuçlarıyla alakalı.
Ben emekliyim zaten bunu Cumhurbaşkanı hak etti. 10 bin lira maaş alıyoruz. Zaten bunun sonucu belliydi. Ya Türkiye kazandı.
Emekliler tepki gösterdi.
Evet, zaten ondan. Türkiye kazandı.
Şimdi emeklilerin kimisi kirada oturuyor. 10 milyar olmuş evler, 10 milyar, 12. Böyle hani emekli olduk diye defolsun gitsinler gibi mi görüyor? Yani bizim ölmemizi bekliyorlar. Böyle bir şey var mı? Yani kaynak yok.
Yalan.
Kendine var, bize mi yokmuş?
Suriyelilere kaynak yok. Suriyelilere bak. 40 milyon dolar.
Kendi bak her yeri sattı yedi.
40 milyar dolar.
Ben zaten hiç vermedim. Hiç bu zamana kadar da kullanmadım.
Yani kendimi bildim bileli ben ona vermedim. Ben Ecevitçiyim, Ecevitçiyim o kadar. Vermedim yani.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür
İyi günler. Nasılsınız?
Merhaba, buyurun.
Nasılsınız?
İyiyiz, çok şükür.
Seçim sonuçlarıyla alakalı ne düşünüyorsunuz?
Yani hiçbir fikrim yok. Ben öğrenciyim zaten. Pek kullandım, evet.
Oy kullandınız mı? Peki hangi düşünceyle kullandınız?
Yani belediye sonuçta, yani çok bir şeyin değişeceğini Aynen.
Değişim olsun diye mi? Anladım. Teşekkür ediyorum.
Aynen, teşekkürler.
İyi günler.
Sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Seçim sonuçlarıyla alakalı fikrinizi soruyorum da.
Seçim sonuçlarıyla ilgili yani biliyorsun başta ekonomik kriz var yani. Bu ekonomik krizden dolayı böyle bir tablo ortaya çıktı yani. Bu kadar yani.
Siz kime oy verdiniz?
Başka sorunlar da var da yani kısa kestim de.
Siz kime oy verdiniz?
Ya o bende kalsın.
Peki bundan sonra ne olur sizce?
Vallahi bu ekonomik kriz böyle devam ettiği müddetçe böyle devam eder yani seçim sonuçlarında falan. Yani millet CHP bir kredi verdi yani.
İyi kullansınlar diyorsunuz.
Belki yani iyi kullansın. Yani millet buna bir kredi verdi, bunu iyi kullansın. Yoksa millet tekrar vermeyebilir yani ileriki seçimlerde.
Peki hükümet kanadı bir ders almış mıdır?
Mutlaka bir mesaj almıştır yani.
Bundan sonra iyileştirme politikaları olur mu diyeceğim ama zamlar da peş peşe geldi ya.
Yani o zamlar ekonomiyle ilgilidir yani. O ekonomiyle ilgili olduğu için bu mecburi zam yapıyor yani.
Elimizi bir doğrultamadık zaten de.
Yani Türkiye krizdedir. Yani hükümet şu an bir iyileştirme politikasını yürütüyor. Yani bunu normalde Mehmet Şimşek bunu yapmak zorundadır. Yoksa enflasyon aldı başını gitti. Tek haneli rakamlara indirmek için bunları yapmak zorundadır yani. Her ne kadar ister hükümete, AK Parti'ye oy ver, ister verme ama bazı şeyleri de kabul edeceksin yani. Bir gerçek var ortada, bir ekonomik kriz var. Bunlar da gereksiz yere de zam yapmıyorlar yani. Yani icap etmiştir. Ekonomi için, enflasyon için yapmıştır yani. Buna da biraz katlanacağız yani. İyi günde iyi de kötü günde de katlanacağız yani.
Katlanalım, iyi olacaksa katlanalım tabii. Katlanıyoruz zaten.
Katlanacağız yani. Bu devlet bizim, ülke bizim, katlanacağız. Yeri geldiğinde refah içinde yaşayacağız.
Abi zaten başka ihtimalimiz yok ki, şu an zam yaptılar.
Yeri geldiğinde
Ne yapabiliriz? Zaten katlanıyoruz.
katlanacağız.
Zaten hep beraber katlanıyoruz.
Başka çare yok. Ha nedir o yanlış politikalardan vazgeçsinler. Bir yanlış varsa o yanlışı düzeltsinler. Zaten seçimin anlamı da odur yani. Seçim yapılır, bir yanlış varsa o yanlışın tespit edilmesi lazım. Biz nerede yanlış yaptık, niye bu duruma geldik? Halk bunu görüyor. Politikacılar belki zaman zaman bunu belki görüyor, es geçiyor. Nasıl olsa herkes bize oy verir. O algının da millet bu algıyı ortadan kaldırdı yani. Seçim tablosu bunu gösteriyor. Milletin de bir feraseti var yani. Her şeyi biz aslında görüyoruz. Akvaryumdaki balık gibi böyle şeffaf, net görüyoruz. Ama biz diyoruz hani iyiye gitsin. Her zaman iyi niyetimizi şey yapıyoruz. Ama hükümet de bunu görmüştür. Muhtemelen bir ders çıkaracaktır yani. Yani inşallah daha da düzelir yani.
İnşallah. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. İyi yayınlar.
İyi günler dilerim.
Merhabalar. Seçim sonrasıyla alakalı görüşleriniz nelerdir? Seçim sonuçlarından memnun kaldınız mı?
Seçim hem de çok memnunum, güzel oldu.
Neden böyle oldu?
Çünkü yani mevcut yönetim, şu andaki yönetim halkı düşünmüyor yani. Gözümde gözle görülen bir olaydır. Bugün bak emeklilere bak, hepsi açlıkta, sefaletle sürünüyorlar. Sahip çıkan kimse var mı?
Onlar da biraz geç uyandılar.
Şimdi şöyle bir şey. Eğer bakarsa herkes geç uyandı.
Uzun yıllardır bir refah söz konusu değil zaten.
Çünkü hani bir laf var tabiri caizse, hani bal tutan parmağı yalarsın hesabını milletin ağzına bal çalarak milleti bugüne kadar getirdiler. Bundan sonra da eğer yani kendileri değiştirmeseler daha da durum zorlaşacak. Ha diyeceksin yönetim şu anda belediyeler değişti, gene yerel yönetim hani refah düzeyi değişecek, öyle bir şey beklemek doğru değildir.
Refah düzeyi belediyelerle değişmez de en azından belediye bütçeleri doğru kullanılır.
Yani o doğru değildir ama nedir?
Bizim umudumuz bu.
Mevcut yönetim değişmesi gerekir. O da artık zaman gösterecek yani, ama değişimde yanayım. Memnunum bu sonuçlardan dolayı.
Teşekkür. Merhaba. Seçim sonuçlarıyla alakalı ne düşündüğünüzü merak ediyorum. Bunu soruyorum. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi millet nasıl gördüyse öyle düşünüyoruz.
Nasıl yani? Sizin fikriniz ne?
Benim fikrim ne?
Yani mesela 47 yıl sonra Cumhuriyet Halk Partisi bu kadar büyük bir başarı elde etmiş.
Başarılar dileriz.
Bunun sebebi ne sizce? Yıllar sonra.
Başarılar dileriz. Tayyip'in gevşekliği. Tayyip'in gevşekliği. Bu kadar.
Teşekkür ederim. Çok net oldu.
Ekonomi, ekonomi, ekonomi. Hayat şartları çok pahalı. Bak ben emekliyim. 10 milyar maaş alıyorum. Benim çocuk ilk ortaokulu bitirdi, çalışmak zorunda kaldı. Okumadı. Bir de ekonomi, bir de piyasayı serbest.
Ekonomik şartlarda.
Bugün 20 lira aldığın domates sabah kalkıyorsun olmuş 50. Sen olsan verecek misin oy? Veremezsin. Valla ben 20-30 sene oyum var, ben bu sene vermedim. İnat için vermedim. Ha.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Şimdi seçim sonuçlarını soruyorsun.
Evet. Ne düşündüğünüzü soruyorum.
Allah bunları başımızdan belaları attı. Bunu baştan bir konuşalım. Bu beladan Türkiye Cumhuriyeti halkını, vatandaşını kurtardı. Eğer bak bunlar kazansaydı, ben bunu çok zaman konuşacaktım, öyle bir denk getiremedim. Şu Trakya bölgesi denizden bu taraf 10 sene sonra içmeye su bulamayacaktık.
Şu Kanal İstanbul geçecek diye. 150 metre derinlik, 150 metre genişlikte. Bu Trakya bölgesi içmeye su bulamayacaktık. Bunları Cenab-ı Allah öyle bir verdi ki başımızdan attı bunları. İnşallah gelecek seçimde de bunlar tamamen silinir de Türkiye'ye bir demokrasi gelir. Türkiye'ye hiç olmazsa bir güllük gülistanlık gelir. Şu anda Türkiye güllük gülistanlık değil.
Bu arada bu noktadan sonra Kanal İstanbul'u artık yapmayacaklarını mı düşünüyorsunuz? Yapamayacaklarını mı?
Yapamayacaklar. Her şeye doğru şu anda bütün büyük şehirler İstanbul Büyükşehir Belediyesi aldı. Şu anda bütün işlerin önünde engel. Bütün işlerin önünde engel.
Sence Ekrem İmamoğlu'nun bunda bir payı var mı amca?
Tabii var. Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Bu Kanal İstanbul'u iptal ettirdi. Bunlar başımızdan gitti. Türkiye büyük beladan kurtuldu. Bugün Türkiye'de 10 yaşında, 1 yaşında bir günlük doğan bir çocuk 45 bin dolar borçla doğuyor. Bu para nereye gitti? Kime harcadı? Suriyelileri getirdi, Afganları getirdi, Türkiye'nin işi bitti. Şu Esenyurt gibi bir yerde en kötü ev 10 bin lira kira. 17 bin lira asgari ücret, 10 bin lira kira. Adamın iki çocuğu var, karı koca 4 kişi. Hadi bir geçin bakan 7 bin lirayla. Elektriği var, suyu var, doğalgazı var. Hadi bir geçin.
Yok amcacığım, mümkün değil. Mümkün mü?
Cenab-ı Allah bunlara fırsat vermesin. Bu fırsatı bunlar değerlendirdiler. Çok büyük Indira Gandhi yaptılar. Yandaşları, beşli çete aldı aldı ceplerini doldurdular. Onun yandaşında bir ilçe başkanının dahi en az 30-40 tane dairesi var. Servetinden ulaşılmıyor. İlçe başkanı nereden alıyor bu paraları? Indira Gandhi bütün ceplere doldu bunları. Ama bunları yayınlayın.
Tabii yayınlayacağım.
Bunları yayınlayın ki hiç olmazsa bütün millet öğrensin, duysun. Ekonomi. Şu anda her şeyimiz Türkiye'de yetişiyor. 1 kilo domates 40 liraya. Hiç mi Allah korkusu yok bu millette ya? 1 kilo mazot olmuş 45 liraya. Bahsettim, onu konuştum. Dedim ki 17 bin lira asgari ücret, 20 bin lira kabul et. En kötü ev, oturulmayacak bir ev 10 bin lira. Elektriği, suyu var bunun. Doğalgazı var bunun. 4 kişi, 2 çocuk, karı koca. Hadi 7-8 bin lirayla bir geçin ya, bir aylığını getirsin.
Ameliyata getirmişim buraya, Çapa Hastanesi'nde halen devam ediyorum. O parayı toplayamadım. Çocuğumu ameliyat edip evime, memleketime geri dönmek için o parayı daha toplayamadım. Yani, sağ ol kardeşim.
Geçmiş olsun.
Şunlara bak. Şuradaki şunlara bak, şunlara. Bak hep dileniyorlar. Bunları sakın ha dilenci demeyelim ama dileniyorlar. Ama zoraki dileniyorlar.
Devlet karşılamıyor yani.
Zoraki dileniyorlar. Yandaşlara gelince milyarlar akıtıyorsun.
Bunlara 2 milyon dolar veremedin mi? Şu çocuğumuz hasta. Hastaneden randevu almak için günlerce bekliyor. Ben geçen gün bir hastaneden randevu almak için ben 1,5 ay bekledim. 1,5 ay. 1,5 ay sonra ya bana gün verdiler ya.
Teşekkür ederim.
Nasıl bir yönetim var? Nasıl bir sağlık?
Hanımefendinin. Siz ne düşünüyorsunuz seçim sonuçlarıyla alakalı?
Valla ben ne düşüneyim? Ekrem İmamoğlu'na oy verdik. Nasıl desem, geçim sıkıntısı şu ana kadar. Bir İstanbul gibi bir yerde randevu alamıyoruz. Hiçbir şekilde yani hastaneye ulaşamıyoruz. Maddi durumda hani kimsenin gücü yetmiyor. Hani nasıl desem, eşim şu an mesela 3 çocukla asgari ücretle yetinemiyor. Hani yetemiyoruz. Zor durumdayız yani.
Tercihinizi bu sıkıntılar doğrultusunda mı yaptınız?
Evet, kesinlikle. Şu ana kadar zaten AK Parti'ye vermiştik. Baktık olmuyor. Türkiye'yi kimse yönetemiyor. Mecburen artık buraya verdik.
Genel seçimlerde de AK Parti'ye mi verdiniz?
Hayır. CHP verdim.
Teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Yani normalde ben siyaseti sevmeyen bir gencim. Karışmıyor.
Memnun musun peki, o musun?
Yani memnunum bence. Yani iyi oldu bence.
İyi oldu mu?
Bir değişiklik olması, 20 yılın arasında bir değişiklik olması lazım. Benim tavsiyem öyle yani.
Teşekkür ederim.
İyi günler dilerim.
İyi günler. Seçim sonrasıyla alakalı duygularınız ne? Ne düşünüyorsunuz?
Seçim sonrası ile ilgili duygularım, ya zaten CHP'nin kazanacağı belliydi. Hani ekonomik şartlar, hayat pahalılığı, yabancı uyrukların çok fazla olması. Zaten Esenyurt'ta ikinci dönemdir kaybediyor. Büyükşehir'de ikinci dönemdir kaybediyor. Ya bunu Cumhurbaşkanı Erdoğan da söyledi zaten. Ben hata yaptım, hatalarımız var. O da hatasını anladı. Çünkü bak geçen dönem 9 tane ilçeyi kaybetti. Yani Esenyurt'u saymıyorum. 9 tane ilçeyi şu anda AK Parti kaybetti. CHP'ye kaptırdı. Yani bu çok büyük bir kayıp demek.
Bir 4 yıla tekrar ikna olur mu insanlar?
Sanmıyorum. Artık yani AK Parti'nin dönemi yavaş yavaş bitiyor diyelim.
Artık o ip koptu mu sizce?
Evet, koptu. Ya çok hatalar yaptılar. Yani sadece yol yapmayla, köprü yapmayla, işte okul yapmayla, şununla bununla bitmiyor. Mesela havalimanı var. Ben havalimanına hiç gitmedim. Köprüden hiç geçmedim. Yani zaten hani iktidara gelmek istiyorsan garibandan oy alman lazım. Mesela rahmetli Süleyman Demirel'in bir lafı vardı. Boş tencere iktidarı bile düşürür. Boş tencerenin düşüremeyeceği iktidar yoktur diye halk olarak.
Ülkede bence artık gariban kalmadı ya. Bayağı böyle açlık seviyesine doğru.
Ya işte zaten dibe dibe gidiyoruz.
Yani hani garibanlık bile bir seviyeydi.
Ya dibe gidiyoruz artık yani artık dibe gidiyoruz yani.
Artık onun altındayız.
Çünkü çok farklı bir olay. Sadece bu hani CHP'nin şu anda %37 veya %38 alıp AK Parti'nin %35 alması değil. Yani ekonomik şartlar dediğim gibi hayat pahalılığı. Onlar da bunun bilincindeler. Biliyorlar yani şu anda baştakiler hepsi biliyor. Nerede hata yaptıklarını, ne olduğunu. Hani o yüzden farkındalar yani. Çünkü bu bir genel seçim olsaydı kaybetmişti. Mesela Haziran ayında Cumhurbaşkanlığı seçimi olmuştu herhalde. %52 almıştı. Şu anda olmuş olsa kaybediyor.
Ya arada çok uzun bir süre yok aslında.
Evet.
Yani insanların o zaman anlamayıp şu an anladığı şey ne sizce?
Şu andaki en büyük tepkiyi AK Partililer verdi. Çünkü AK Partililer oy vermediği için AK Parti birçok yerde kaybetti. Yani kendileri bile AK Partililer CHP'ye verdiğini biliyorum ben. Söylediler yani.
Genel seçimden sonra sanırım bir iyileşme bekliyorlardı ama olmayınca sanırım son nokta oldu.
Tepki verdiler. Olmadı. Aynen.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Kolay gelsin.
İyi günler dilerim. Esenyurt seçim röportajı da bu şekildeydi. İnsanların genelde ortak dertleri ekonomi, geçimsizlik, kiralar, bundan sonra gelecek zamlar. Yani herkes farklı umutlar taşıyor. Umarım hiç kimsenin umudu boş çıkmasın. Ülkemiz her geçen gün daha iyiye gitsin. Lütfen bu videoyu izlerken yorum yapmayı, kendi düşüncelerinizi söylemeyi unutmayın. Ben de hep burada kendi kendime eğleniyorum. <laughs> Yorumlarda birlikte eğlenelim, konuşalım. Elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışacağım hepinize. Hepinize iyi günler diliyorum. Abone olmayı unutmayın. Diğer bütün sosyal medyalardan da sayfalarımızı takip edebilirsiniz. Facebook, YouTube, Instagram, Twitter hepsinde varız. Barış'ın Sesi yazabilirsiniz. Instagram'da ve YouTube'da muhabir kadın olarak kendi sayfam da var. Oralara da göz atabilirsiniz. Fikirleriniz olursa yazabilirsiniz. İyi günler dilerim.